He, kefenler önüne gidecek. Kefenler önünde gidecek.
Doğru, doğru söylüyor.
Öne gelin. Gel gel gel. Dörtlü yapın, dörtlü, dörtlü.
Dörtlü, dörtlü, dörtlü.
Uzat.
Yavaş, yavaş, yavaş gel. Bize uygun.
Hadi alkış gençler.
Atalım, tamam. İleri.
Sahip çık, Dersim, Davana, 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 sahip çık.
Bu tarafa dönün. Bu tarafa dönün. Bir şey çıkartmayın.
Ya önü, önü şey çek, önü. Öyle değil, öyle değil.
Değiştirin. Özgür Bey, Murat'la siz değiştirin. Yok, yok, gerek. Bunun doğaya ve insana zarar vermeyecek, canlılara, yaşama zarar vermeyecek farklı bir alanda yapılmasını talep ediyoruz. Bu taleplerimizi dile getirmek için bugün burada toplandık. Bugün burada Katı Atık Birliği'nin toplantısı olacak belediye top, belediye binasında. Belediye meclisi yakın zamanda bir karar aldı. Bu kararda bu projenin bu alanda yapımının uygun olmadığını, çevreye ve halka, sağlığa zarar vereceği gerekçesiyle farklı bir alanda yapılması gerektiği yönünde bir karar aldı. Bu biz bu meclis kararının burada DERKAP toplantısında, Katı Atık Birliği toplantısında görüşülüp karara bağlanmasını ve bu doğrultuda hareket edilmesini talep ediyoruz. Bu proje gerçekleştirilmesi halinde çok ciddi zararlar meydana gelecek. Halk sağlığı tehdit altında olacak. Çevre ve doğa anlamında çok ciddi zararlar meydana gelecek. Yıllardır yöre halkı, köylülerimiz bu durumu dile getiriyor. Bu hususlara itiraz ediyor.
Artık yani bu son aşamadır. Burada bu kararlılığı göstermek için bugün kefenlerini giymişlerdir. Bu kefenler orada yok edilmek istenen ağaçların, doğanın, kuşun, yaban hayatın kefenleridir. Bizlere bu kefenleri giydirdiler. Bu kefenleri giydirenlerin utanması gerekiyor. Çünkü halkı yok etmek istiyorlar. Yaşam alanlarını yok etmek istiyorlar. Doğayı yok etmek istiyorlar. Ağaçları yok etmek istiyorlar. Bizler oradaki yaban hayatına, canlıların yaşamına sahip çıkmak için, yaşam alanlarımıza sahip çıkmak için, kararlılığımızı göstermek için bu kefenleri bugün burada giydik. Yarın alana geldikleri zaman, doğayı katletmek için, yok etmek istedikleri zaman da yine karşılarında duracağız. Bu kefenlerimizi giyeceğiz, kararlılığımızı göstereceğiz. Bu anlamda yöre halkı sonuna kadar sahip çıkacaktır doğasına, yaşam alanlarına sahip çıkacaktır. Söz, yetki, karar halkındır deniyor. Ancak halk dinlenmiyor, halk muhatap alınmıyor. Bu anlamda biz söz, yetki, karar kuşundur, toprağındır, ağacındır, oradaki canlı yaşamındır diyoruz. Kararlılığımızı göstermek için bu kefenler bugün burada giyilmiştir. Önümüzdeki dönemde de yine bu kararlılık ciddi anlamda gösterilecektir.
Biz bugün kefenlerimizi giydik, yarın yine giyeceğiz. Biz orada öleceğiz, toprağımızı vermeyeceğiz. Bu ağaçlar bize her gün bir şeyler söylüyor. Diyor ki köylüler, Dersim Belediyesi beni yok etmek istiyor. Ben yok olunca siz de yok olacaksınız. Düşünüyoruz. Evet, doğru söylüyor. O orman yok olursa biz de yok olacağız arkadaşlar. Siz de yok olacaksınız, siz de yok olacaksınız. Bu da burada, burada. Burada yüz, beş yüz metre buradan yukarıdadır. Köyler, Tunceliler hangi ilçede çöp faciası yaşandı? Hangi ilçe, ilçede yapma böyle Türkiye'yi yanıltıyorlar. Onun için biz
Çöp projesi karşısında durun. Zorluk çektiğiniz zaman çocuklarınız siz kapıdan yatmadıkları zaman ist unser Anruf an euch. Sagen Sie Stopp zu diesem Projekt. Unsere Grundwasser und gefährden Sie nicht die Gesundheit unserer Bevölkerung. Achtungsvoll, hochachtungsvoll.